Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimin arabasını kaçırıyoruz.
Kaçırıyoruz.
Arkadaşlar yanıma arkadaşımı aldım. Abimin arabasını kaçırıp ona efsane bir şaka yapacağız. Geçen abimin arabasını kaçırdım videosunda şakayı fazla yutmadı. Ama bugün çok fena görüntüler hazırladım. Abimin arabasını dehşet bir şekilde perte çıkaracağız arkadaşlar. Arabayı görüyorsun, rezil bir hale sokmuş.
Kardeşim bu ne ya?
Arabayı parlatacağız kardeşim. Şoförüm Berat Bey. Abim sana bir şey yaparsa ne olacak? <laughs> Sen kaçırdın, Berat kaza yaptı diyeceğim.
Ben kaçacağım kanka. Yok olacak.
Kaçacağım mı oğlum?
<laughs> Yok.
Beni yarı yolda bırakma Berat, senle beraber kaçıracağız.
Oğlum hayırdır lan? O senin öz kardeşin, öz abin. Dayak yiyeceksen ondan yiyeceksin. Beni karıştırma. Ben kaza yapar kaçarım.
Oğlum sen süreceksin, hani bu yolda beraberdik.
Abi ben yokum.
Çek.
Ben kazasına varım ama geri kalanına yokum kardeşim. Hiç o riske giremem, anladın?
Oğlum böyle bir arkadaş olmaz olsun. Bu anahtarı almak için abimin her an tuvalete gitmesini bekledim ve arabanın anahtarını kaptım. Arabayı şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim kardeşim.
Hadi ne diyorsun?
Şu an trafiğe kapalı alandayız, ben süreceğim. Şöyle bir 2 dakika sürdüğümü gör kardeşim bak. Millet süremiyor demesin ha. Kardeşim gel sana bir tur attırayım be.
Geliyorum kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kaza yapmayız. Oho!
Oo, araba çamurlu. Götürüyor arabayı, gel.
Bak hele bak, şuna bak.
Bak yazılıdan sınavdan geçtim, ehliyet sınavından. Yani arabaya manuel yazıldım bu arada. Nasıl sürücü? Araba çalışmıyor lan. Aha. Profesyonel bir sürücü olduğum için sileceklerim benden önce çalıştı. Görüyor musun? Yağmur yağmıyor, silecek çalıştırmış. Şimdi asıl mesele bu değil. Direksiyon sınavı dersindeyim.
Allah Allah.
Burası tamamen trafiğe kapalı bir alan.
Allah Allah.
İlk başta sen ehliyetin var. Bana bir ufaktan bir eğitim verirsin değil mi?
Veririm kardeşim.
Tamam şimdi bak P'de N'ye alıyorum, bunu biliyorum. Sonra el freni çekiyorum. D'ye alıyorum, gidiyorum.
Bir şey unuttum, bir şey unuttum, bir şey unuttum, dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Besmele çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka yavaş ya. Lan! Lan oğlum önüne bak. Tamam sakin ol, sakin ol. Oğlum. Allah belanı vermesin. Halil! Hayır lan. Kanka kalk ben süreyim.
Benim sürmemi beğenmedi. Paşa'ya bak. Geç bakalım sen sür.
Oğlum öyle bir sürüşüm var ki ya.
Tamam sür. Şuna bak lan. Şu arabanın haline bak Berat. Biz bu arabayı yıkatmazsak var ya çok kötü olur ya.
Kardeşim bu arabayı gerçekten yıkaman lazım. Şu an berbat duruyor ya. Senin boyun da nasıl zürafa gibi bir şeysin. Önümü göremiyorum, dur bir.
Kanka bak kazayı işte bu yüzden yapacağız, tamam mı? Berat diyeceğiz koltuğunu ayarlayamadı, şey yapamadı.
Çok iyi fikir lan.
Evet bunu yapalım kanka.
Tamam. Kardeşim bak şimdi.
Arkadaşlar bilmiyor bu.
Ben hiç otomatik araba sürmedim.
Ne?
<laughs> Oğlum ben manuelciyim ya.
Oğlum hayır. Bir kere sürdün ya. Bir kere sürdün oğlum.
Tamam. Neyi alıyorduk lan?
Ya basıyorsun değil mi frene?
Şu an frende ayağım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şimdi ayağımı yavaş yavaş frenden çekeceğim bak.
<laughs> Hayır oğlum, araba boşta boşta neye de?
Kendiliğinden gitmesi lazım oğlum. <laughs> Ha, ya bu nasıl otomatik oğlum? Tamam D aldım. Şimdi araba okey.
Bu arabayla beraber sen süreceğim, benim ehliyetim yok.
Tamam oğlum ben sadece şeyi bilmiyorum. Böyle vites kısmını bilmiyorum. Otomatik ya araç. Bak yavaş yavaş hamleler yapıyorum. Dur oğlum ben kaza yapmıyorum.
Lan kanka lütfen bak abime kaç kaç yapacağım.
Sen riskli sürüyorsun ya.
Hozir точка.
Evet. Hayır.
Lan!
Kanka basma vallahi basma. Vallahi basma abi, şaka yapacağız diye gerçek olacak, basma.
Lan! Tamam tamam.
Arkadaşlar biz bunu bir yıkatmaya götürelim.
Tamam ben bir yıkatmaya götürüyorum bunu usul usul.
Tamam. Orada tekrardan kamerayı açalım.
Oğlum çok iyi olacak lan.
Tamam mı?
Çok iyi lan.
Tamam video çek hadi kaç. Devam et.
Sevdaya Evet kardeşim.
Arkadaşlar şimdi araba için yıkama malzemeleri alacağız. Çünkü sünger münger de gerekli. Çok kötü olmuş araba. İçini dışını bir yapmaya çalışacağız bir şekilde Berat'la. Çok böyle daha çok hoşuma gitti.
Şu bence biraz daha güzel.
Abime şöyle bir kışkırtma yapsam mı diye düşündüm. Zaten delirecek, kışkıracak. En sonunda bu Fenerbahçe logosunu koyacağız ona, değil mi?
Evet.
Tamam. Bunları aldık. Bunlar cepte.
Tamam. Şey lazım bence, size bez lazım. Beziniz çok yağlı.
Evet.
Gözünü kapat ve renk seç.
Kapattım.
Kanka aşağı in. <laughs> Ya biz...
<laughs> Ya oğlum hangisi seç işte bilmiyorum.
Ya siyah bedeldir, siyah güzeldir.
Bu arada abimin kartını da çaldım. Yani hiç ben...
<laughs> Bu bana da sürpriz oldu.
<laughs> Kardeşim hiç para harcamayacağız.
<laughs>
Gel biraz bir şeyler alalım.
Baba benzinliği satın alacak. Fenerbahçeli oyuncak yok mu?
Oğlum bak böyle bir oyun Fenerbahçeli işte oyuncak bizim evde vardı ya. Arabayı yıkamadan önce seni bir besleyeyim şöyle.
Kardeşim. Kardeşim ben...
Tamam anladım. Tamam o içeceğiz.
<laughs> Bir şey fark ettim. Sence bu kim?
Alfa'nın bebeği. <laughs>
Hadi. Kanka tahmini olarak bir 400 küsür gidecek herhalde. 300-400.
Oğlum.
Abi seni dövecek.
Like atın lan.
<laughs> Benim annemin dediğine göre bunlarda domuz etleri varmış.
Enerjilerimizi fullleyip arabada yıkama şeyi alacağız arkadaşlar. Ve arabayı biz kendimiz yıkayacağız. Çok yorulacağım için enerjimizi toplayıp o arabayı yıkayacağız kardeşim. Sonra da bir abimi hafiften bir arayacağım. İnşallah o beni aramaz mı benden önce.
Baba bir de Fenerbahçe'ye en son şöyle logo diye ortaya, tam ortaya laps diye bir koy, tamam mı?
Şah! Bir de derbi de yaklaşıyor var ya, kafayı yiyecek.
Şak. Oh öyle hoş.
500 TL girdi. Yakıtı da abimden alacağım. Yakıtı da yok. Hiçbir şey de yok. İlk başta şöyle ufaktan bir bizim keyif yapalım. Yeni çıkan Red Bull var, bunu deneyeceğim. Arkadaşlar inşallah tadı güzeldir. Size de öneririm yani.
Tadı nasıl?
İçsene.
İyi mi o kadar?
Bakalım Berat Bey.
Ya kanka bu yüzden sevmiyorum ben ya.
<laughs> Oğlum şurup gibi lan.
Tezgah. Tamam oğlum. Tamam oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, Halil dirildi. Tekrardan devam ediyoruz. <laughs> Domates gibi oldun lan.
Bir dakika lan, öksürüyor, dalga geçme.
<laughs> Evet.
Bak iç, sonra seni çalıştıracağım. Arabayı yıkatacağım. Oo. Tamam kardeşim başlıyoruz. Şimdi ilk başta suya atıyoruz. Arabamızı şöyle bir sulayalım kardeşim.
Oğlum harbi bu ne ya? Çok kötü duruyor.
Kanka başladı.
Hayır Halil.
Oğlum. Lan. Berat sana şu an sıkmamam için bir neden söyle.
Heh. Sıkarsan mahvolurum.
Ah!
Karnıma vurdum lan.
Ama buz gibi. Kanka bir dakika sıkmayacağım. Oğlum yazık lan çocuğa.
Ya oğlum.
Kanka kusura bakma gerçekten. Bir dakika lan oğlum tut lan. Daha saniye bitmedi, saniye bitmedi lan.
İyi yıka. İyi yıka. Daha iyi yıka.
Yıkıyorum lan, ne bağırıyorsun? Sıkarım.
Son 36 saniye.
Oğlum ne anlatıyorsun lan sen?
<laughs> Kanka bak.
Oğlum bak söyle, niye sıkmayayım sana?
Bak o su bana da gelecek. Bak o su bana da gelecek.
Ama niye sık?
Oğlum yapma.
<laughs> Lan oğlum seni yüzünden saniye bitti sana.
Şeyin adı neydi ya? Hipotermi. Hipotermi. Oğlum daha köpük möpük var, manyak mısın Cemile?
Bak yıkamaya 100 lira para verdi. Kağıtları ne yaptın?
Bende ne eksik?
B12 unutkanlık. Oğlum ne yaptın hadi? Atmadın değil mi? Oğlum ya ne yaptın oğlum?
Attığımı hatırlamıyorum da bunları...
O kadar para verdim lan. Oğlum hadi bir şaka yapacağız, bizi kakaya çevir. Kanka hadi, araba böyle çamurlu baksana hala. Oğlum hadi hadi hatırla.
Oğlum abinin kartı var lan.
Oğlum çok para harcayacağız çok.
<laughs> Ceza.
O kadar da değil lan abim. Tamam da yani kardeşim bir daha mı şey yapacağız? Bir daha mı alacağız? Aa lan telefonum ıslanmış lan.
Buldun mu?
Burada bu.
Tamam. İnşallah intikamını almaz. O kanka köpük o. Arkadaşlar abim şu an aramaması için dua etmekten başka seçeneğim yok. İnşallah aramaz. Ararsa elim ayağımı dolanacak çünkü çok korkuyorum. Araba görüyorsunuz niye köpük yapacaksın diyenler için hala lekeleri duruyor. Kardeşim babandın bu işi. Lan ne yaptın? Telefonum gitti. Ne yaptın lan? Lan ne yaptın lan? Allah belanı lan. <laughs> Lan bu arkadaşla yapılır mı? Gözüm her yerim mahvoldu lan arabayı. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Bir araba yıkayacaksın. Bizi yıkadın, kafanı yıkamışsın.
Oğlum arka kaldı.
Lan hadi hadi bura var da. Lan 10 saniye kaldı, hızlı ol. Ya bu işi arkadaşımla yapmak hata ya. Kardeşim. Ya birbirimizle uğraşacağız diye arabayı yıkayamadık be. Lan oğlum dur. Yapma lan yapma. Ya senin yıkayacağın arabaya var ya. Ne yapıyorum?
Hani benimler dolu.
Kanka hayır. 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 Her yerimi ıslattı şuna bak. Olsun olsun, araba güzel oldu. Arkadaşlar biz arabayı yıkama kısmını halledelim, geliyoruz. Oğlum beni ne hale soktun lan?
Ya konuşma çapulcu gibi. Yıka lan.
Lan bana kışkırtma yaptı.
Kardeşim her şeyin bir bedeli vardır.
Abi bak araban çizilmesin diye 170 lira sünger aldım. Değerini bil.
Dayak reklamı. Bunlar dayak yememek için özellikle tasarlanmıştır.
Ve hayretten de abim parasıyla aldık ya.
<laughs> İyi temizle.
Oğlum bak. Çalış lan sen de. Git cantı yap. Cilala parlat, cilala parlat, cilala parlat. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şeyi yapıyoruz. Bunu çıkarıp kardeşim gel buraya. Geçenlerde Galatasaray takmıştım. Mutlu olmuştu. Şimdi Fenerbahçe takacağım. Oo güzel kokuyor. Ama abi Fenerbahçe ya. <laughs> Hayır ya. Allah belanı versin. Bunu mu yapacaktın lan bana diyecek.
Arabanın müziği kendiliğinden açılıyor.
Bak arabayı nasıl yıkadık, gel gel. Şu an araba ıslak ama yani bayağı güzel yıkadık. Berat da lan Berat ne yapıyorsun lan? Hep bir şeyler yiyip içiyor kardeşim. Bu videoya bana yardım edecekti. Masraf ya.
Halil oğlum niye direksiyonda sen varsın? Hadi gidelim.
Ya kanka şimdi böyle süresim geliyor biliyor musun ya?
Ya
Keşke ben sürsem abi. Niye ben süremiyorum ki?
birkaç ay sonra var.
Lan oğlum abim arıyor.
Ne oldu? Harbi mi?
Abim arıyor, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, şu an şey diyeceğiz kanka.
Ne?
Arabada falan değiliz. Normal dışarıdayız.
Tamam.
Takılıyoruz. Alo.
Oğlum neredesin lan?
Dışarıdayım, Berat'la birlikteyim.
Tamam gelsene oğlum, maç başladı.
Hangi maç?
Ne hangi maç oğlum? Lig maçı vardı ya, izleyeceğiz dedik.
Kimle yapıyorduk?
Rize Spor'la.
Başladı mı?
Gel dışarıda mı izleyeceksin, geleceğim.
Dışarıdayım ya. Berat'layım şu an.
Kafede izleriz, kafede izleriz.
Ne?
Kafede izleriz biz ya.
İyi tamam. Ha gel ama ya video çekiyoruz daha.
Tamam ben gelirim ya. Berat'la bir iki saat takılayım gelirim.
Tamam. Takıl gel aga, maç bitince gelirsin, videoyu başlarız.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Yedi.
Oğlum sus arkada niye 7 7 diye konuşuyorsun?
Kanka.
Kanka.
<laughs>
Oğlum. Arkadaşlar çok tedirgin şey oldum ben.
Tedirgenli.
Tedirgin oldum ama hiç çakmamış.
<laughs>
Mevzuyu çakmamış abim.
Tamam.
Of. Şimdi kardeşim AVM'ye sür.
Kandırması kolay olacak kanka.
Yer değiş kanka.
Tamam kanka.
Arkadaşlar biz AVM'ye gidiyoruz şimdi.
Evet, çocuğumuzu getirdik buraya.
Heh. Ne çocuğu, beni AVM çocuk gibi gezdirmek için mi getirdin kardeşim?
Evet.
Bir yemek yiyelim değil mi? Karnımız acıktı.
Evet ya, gurul gurul ediyor şu an.
Karnımız şu an böyle bak dinle.
Zaten araba bizde bak. Araba bizde. Basamadım da. Dur ben basayım. Tamam.
Sen de basamadın.
Araba biz... Bastım lan.
Basamadın!
<laughs> Araba bizde arkadaşlar. O yüzden böyle keyfini çıkaracağız. Abim az önce arada hiçbir şey anlamamış lan. Maç diyor hala bana. Maç diyor. Lan ben maçı bak ne yaptım. Al sana maç. Fenerbahçe'mizin. Lan ne Fenerbahçe'si? Fenerbahçe'nin logosunu taktım. İyice ne delirteceğim ama güzel kokuyormuş.
Evet gerçekten güzel kokuyor.
Evet, fakirin noktası sosisli. Sosislerimizi yiyeceğiz şimdi. Berat ne yaptın oğlum?
Çekme bunu. Bunu çekme.
<laughs> Çektim bile. Karşı şekilli sıkıyorsun. Bak nasıl sıkılır bir çekeyim bak. Mamma mia diyeceksin. Oo.
Sivilcelerle dolu olacaksın ha.
Abimin arabamızı kaçırıp şöyle sosisli yiyoruz kartıyla. Her şeyi abim parasıyla yapıyoruz.
Her tarafa sıçrattın, her tarafa.
Aha, eline bak eline. Elinde ketçap var.
Yok. Ben göremedim. Güzel ye, güzel ye, güzel ye. E sen böyle bitireceğim, ben nasıl bitireceğim? Beni bekleyeceğim bir saat.
Sen ye ye.
Kanka ben normal yemek istiyorum yalnız. Ben şakayı...
Isır lan.
Bak biliyorsun şakayı kaldıramıyorum ben.
Neyse biz yemeğimizi yiyelim ya. Evet arkadaşlar şimdi şakamızın sonuna geliyoruz. Gezdik, eğlendik Berat'la, öyle değil mi?
Evet kanka.
Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi arabanın direksiyonuna ben geçtim. Abime WhatsApp'tan kaza fotoğraflarını göstereceğiz. Kaza fotoğraflarını size şöyle göstereyim. Diyeceğiz ki TEM otoyolunun orada kaza yaptık arkadaşlar. Görüntüler bu şekilde. Diğer bir görüntü ise çekicinin orada. Çekicinin orada ve son olarak da bu kadar kötü bir kaza fotoğrafı göstereceğiz arkadaşlar. Çıldıracak. WhatsApp'tan atıyorum. Yani bizim arabanın plakasını yapıştırdık arkadaşlar. O fotoğraf atacağız. Evet, şimdi WhatsApp'tan atıyorum.
İlk bir besmele çek.
İnşallah çok kızmaz ya. Vallahi arabanın gıcır gıcır yaptık. Tek şu da kızarsın ya. Vallahi tek şu an kusurumuz bu. İnşallah çok kızmaz. Berat sence?
Ya bence sonu biraz pis bitecek. Bir de sen Berat yaptı diyeceksin.
Evet.
Bir çıldıracak.
Ya çünkü ehliyetim yok. Berat kullandı. Berat kaza yaptı diye yazacak.
Ya bir sürü sebebi var yani, haklı sebebi. Yani dövmesi ikimizi de iyi.
WhatsApp'tan şimdi fotoğrafları atalım. Evet arkadaşlar. Vallahi benden günah gitti. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Fotoğraflar bu şekilde. Berat hazır mısın kardeşim?
Korkuyorum. Olan bana olacak.
Ses kaydı. Abi Berat kaza yaptı şu an. TEM otoyolunun oradayız. Çok kötüyüz.
Ya abi nasıl? Ya dalga mı geçiyorsun? Senin suçun ya.
Kanka dur çıldırma bekle abi hemen gel.
Vuracağım ağzına şimdi.
Oğlum dur tamam öderiz ya. Arkadaşlar mesaj attık Berat. Oğlum sen usta oyuncusun. Sesi dinleyelim. Arkadaşlar ses kaydı. TEM otoyolunun oradayız çok kötüyüz.
Ya abi nasıl?
<laughs>
Ya dalga mı geçiyorsun? Senin suçun ya.
Kanka dur çıldırma bekle abi hemen gel.
Vuracağım ağzına şimdi.
Oğlum dur tamam öderiz ya. Arkadaşlar.
Ya buna var ya yemezse ben adam değilim ya.
Oğlum.
O yiyecek.
Sen zaten adam biz. Şaka kanka. Oğlum şaka lan dur.
Ben abi gel. Ben gidiyorum.
Oğlum tamam lan dur da şimdi şaka ikimizi abim ikimizi dövsün bekle tek başıma dayak yemeyeyim.
Şaka kanka, şaka. Kanka bir de heyecanlanmış gibi yap, bir tane daha ses at. Abi korkuyorum falan, ağlamış gibi yap.
Hemen ağlamış bir şekilde ses kaydı gönderiyorum. Abi ya şu an çok kötü her yerimiz ağrıyor. Berat kafasını vurdu. Direksiyon başında o vardı benim ehliyetim yok. Abi çok kötüyüz gel ya. <laughs> Ih ne lan? Ih diyor bir de. Abim şu an görmüyor ya. Kanka gördüğü zaman var ya mahvedecek bizi ha.
Evet, çıldıracak gerçekten.
Şimdi şakamızı şu şekilde hazırladık gördüğünüz gibi. Şu an abimden gelen telefonu bekliyorum. Hastaneye yakın bir yerde duruyoruz şu anda. Hastanenin oradayım. Çok kötüyüz. Berat'ın şu an kafası kanıyor dedik. Gelecek. Bakalım bekliyoruz ne zaman arayacak. Arkadaşlar abimde ses geldi. Hemen hızlı bir şekilde.
Oğlum neredesiniz lan? Oğlum ben size demedim mi arabayı almayın diye ya?
Aha.
Gece gece ne işin var lan senin? Bir şeyiniz var mı?
<laughs> Adam çıldırmış var ya. Abi, abi vallahi çok kötüyüz, billahi çok kötüyüz. Berat'ın kafası kanıyor. Abi bana çok bir şey olmadı. Berat kaza yaptı. Ben sol taraf gitti zaten. Görüyorsun komple sol taraf yok. Abi yardım et ne olur. <laughs> Oğlum bu ne lan, inşallah alamaz. Abi vallahi çok kötüyüz, billahi çok kötüyüz. Berat'ın kafası kanıyor. <laughs> Abi vallahi kafayı yiyeceğiz, kafayı yiyecek.
<laughs> Abi yardım et ne olur.
Kanka oğlum böyle bir şaka yapılmaz lan.
Harbiden yapılmaz. Ben dayanamazdım ya. Ya bir şey olur diye.
Kanka <laughs> şu an abi diyeceğim attığım konuma gel.
Arabama.
Abi şu an bizi hastaneye sevk ettiler. Hastanenin oraya doğru gelsene. Tamam arkadaşlar şimdi hastanenin oraya da bir konum atıyoruz. Abim bekliyoruz. Arkadaşlar abim şu an ses atıyor.
Lan oğlum konuşacağına gitseniz hastaneye.
Bir
Adres ver. Çabuk adres ver. Oğlum hangi hastane? Hangi hastane? Konum yaz konum.
tane daha attı.
Tamam telaş yapma. Sakin olun. Telaş yapmayın. Arabayı boş verin. Araba önemli değil. Size bir şey olmasın. Berat'a bir şey olmasın. Sana bir şey olmasın. Ya oğlum bu kaçıncı ya? Bu kaçıncı ya? Oğlum şaka falan mı yapıyorsunuz lan yoksa?
Kanka şimdi şaka olmasını anlamaması için.
Ben şu an hastanedeyim ama.
Sen telaşlı bir şekilde kanka konuş.
Uf, Ali abi Haseki Hastanede. Dur olmadı pek. Uf, Ali abi Haseki Hastanesi'ndeyiz. Ya geldiler vurdular direkt tak diye. Araba pert oldu, her tarafımız ağrıyor. Çok kötü durumdayız ya.
Çıldırdın oğlum.
Bilmiyorum kanka, inandırıcı olsun diye.
<laughs> Tamam kanka bu iş yapar. Vurdular tak diye. Arkadaşlar şimdi şaka için hazırız. Abime söyledik, şu an arabayı buraya doğru çektik. Araba tertemiz, hiçbir sıkıntısı yok. Berat bak bu abim. Şu an seni hastanede bulacaktık diye zannediyor herhalde. Çaresiz çaresiz gidiyor şu an, kapıya doğru gidiyor. Arkadaşlar hastanede bulamadı bizi, çıkacak şu an. Çıkıyor şu anda. Şu uzaktan şu an zoom'lu çekiyorum, görmüyor ha, arıyor bir dakika. Berat arayacak. Arayacak bizi. Oğlum abim geliyor, gel arabanın arkasına.
Abi koş koş koş. Koş koş çabuk koş. Görecek şimdi.
Ya iyi çok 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 çok.
Geliyor. Oğlum olan bana olacak.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? He? Oğlum yeter lan.
Abi kaza yap.
Oğlum sen deli misin? Neyin derdindesiniz oğlum siz ya?
Ay kaza.
Yeter ya. Ne kazası lan?
Bak çamurdu.
Ya oğlum.
Çamurdu araba, her şey batmıştı, arabanı temizledim.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne saçmalıyorsun lan?
Aga şaka ya, vallahi şaka. Bu da şaka.
Başlarım lan şakana, bu kaçıncı oğlum?
Aga Berat iyi bak.
Beni karıştırma.
Oğlum video çektiğinizi gördüm zaten.
Oğlum beraberdik lan.
Başlayacağım şimdi şakanıza, yeter lan.
Aga videonu çektiğimizi anne kim söyledi?
Oğlum salak mısın sen? Flash tutuyor ya adam, görmüyor muyum ben burada?
Oğlum niye flaşı açık?
Kafa yarılmış adam video mu çeker?
<laughs> Aga flaşı niye açık unuttum?
Kanka ben vallahi unuttum ya.
Çamur arabayı doğru düzgün de yıkamamışsın ki zaten.
Nasıl ya? Kaç saat uğraştık Berat'la? Bayağı uğraştık.
Eyvallah kardeşim, abim ağzıma şu an.
Ne yapacağız? Bayağı kızdı. Etrafı falan vuruyor.
Oğlum Berat sen de şu halde uyuyorsun ya.
İsteyerek olmadı ya yani. O ikna etti.
Oğlum uyuma diyorum sana, kaç kere dedim ya. Geçen de aynısını yaptınız oğlum. Kaç kere söyledim size.
Bak bu sefer Elif almadım.
Ya Elif alsan ne olacak, almasan ne olacak? Telaşla çıktım, annem babam telaşlandı, Elif telaşlandı. Lan gerçek yapsam bir daha gelmeyeceğiz lan.
Yakın. Aga bak bu şaka için bir yıl daha bekledim unut diye.
Ne unutacağız oğlum ya? Ya kaza yapsaydınız gerçekten, bir şey olsaydı.
Allah korudu olmadı.
Neler yapıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar, daha çok uzatmayalım şakayı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Berat'ın da kanalına abone olun. Abimin de olun. Abi şu an sinirli. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çok sinirli.
Hoşçakalın.
Oğlum bir de Fenerbahçe şey asmışsın ya.
<laughs> Fenerbahçe taktık.
Fenerbahçe askılı asmışsın. Niye böyle bir şey yaptın Ali?
Şaka kanka.